Ki oku, onları kafir yapan ayetler. Yani ayetin zahirini aldığında onlara kafir demen gerekiyor. Bunları hiç konuşmuyorlar ama. Böyle bir davetle ortaya çıkmışlar. Herkes Kur'an'ı anlayabilir falan. Yani herkes eşittir Kur'an'ın karşısında. Ya Kur'an'ın kendisi bunu yalanlıyor. Kur'an diyor ki bilmiyorsanız ilim ehline sorun. Demek ki ilim ehli diye bir tabaka var Müslümanlar arasında. Bir de avam tabaka var. Olur mu? Kur'an mübin. Yani cehalette sınır yok. Ya Kur'an'ın mübin olması ne demek kardeşim? Kur'an'ın mübin olması demek sen oradaki bütün ahkamı bilmem mi demek? Çok ilginç. Kur'an'la, Arapça ile, usul ile, mustalah ile, fıkıh ile alakalı herhangi bir altyapısı olmayan, daha öncesinde hiçbir şey bilmeyen adamlar Kur'an'ı açıp Allah'ın dini hakkında hüküm veriyorlar. Bunu diyor ki Kur'an mübindir. Şimdi aynı şey, aynı mantık. Mesela şöyle. Mesela atıyorum, mesela bir tane fizik kitabı. Fizik kitabında fizikle alakalı her şey yazmıyor mu kardeşim? Yazıyor, tamam. Aç o zaman fizik kitabını. Ondan sonra fizikle alakalı konuşmaya başla. Mesela böyle bir edepsizliği ektiler bu ümmetin içerisine, hususen son asırlarda ulemayı itibarsız, itibarsızlaştırma. Mesela burada ben fizikle alakalı konuşsam, desem ki işte yer çekimi kuvveti falan filan böyle anlatsam. Ondan sonra burada da bir tane fizik profesörü olsa. Bir kere o profesör oldum, ben rahat konuşamam. O ayrı bir şey. Şimdi ben anlatırken profesör kalksa, fizik profesörü. Desek yo yo yanlış anlatıyorsun. O söylediğin şey öyle değil, şöyle olacak. Sen kimsin kardeşim? Kitap açık bir şekilde yazmış işte. <laughs> Desem sizin kime itibar etmeniz gerekir? Bu akli bir zorunluluk, öyle değil mi? Şimdi burada diyor ki mesela işte ya benim çok ağır. Şöyle yap. Doktor diyor ki yo şöyle şöyle yap. E hangisini yapacaksın? Elbette doktorun dediğini. Mesela diyor ki bizim mesela babamda böyle bir şey var. <laughs> Mesela bir hasta oluyor. Evde birisi hasta oluyor. Annem şu bu. Diyor ki Avrasel iç. Çok iyi geliyor. Ne olsa Avrasel iç. Ona böyle bir alışkanlığı var. Şimdi doktor diyor ki yok yok onu içersen daha kötü olursun. Şu ilacı iç dese sen hangisine itibar edeceksin? Kardeşim burada bir uzman var. Bu işi öğrenmiş, merhaleler halinde bunun eğitimini almış vesaire. Şimdi aynı şey, burada işin uzmanı bir alim var. Kitabı, sünneti, bunun ilimleriyle meşgul olmuş, bunu tedris etmiş, bunu öğrenmiş. Burada da hiç daha önce din ile alakalı bir birikimi olmayan, Kur'an'ı dahi Arapçasından doğru düzgün okuyamayan bir adam. Diyor ki, mesela sen diyorsun ki, bak alimler bu ayetin manası hakkında böyle diyor. Öyle saçma şey mi olur? Onlar şöyle, onlar böyle. Kardeşim aklını başına al. Kimin hakkında konuşuyorsun sen? Yani bu adam bu işin uzmanı.
Aynı şunun gibi yani adam mesela adam ameliyat yapmaya çalışıyor. İki tane tıp kitabı okuyup mesela. Ameliyat yap. Ya kardeşim sen yapamazsın. Yani bu seni senin kendini doktor hissetmenle <laughs> alakalı bir şey değil. Sen kendini doktor hissedince doktor olmuyorsun. Yani tabip, Tabipler Birliği beni reddetse de ben kendimi doktor hissediyorum. Bu böyle bir olay değil kardeşim. Yani bunun ilmi var, bunu okuman lazım. Hayır işte siz kim oluyorsunuz da bana bunu men ediyorsunuz falan. Aynı bunun gibi kardeşim, bu işin bir usulü var, bu işin uzmanları var, alim. Bu işi tedris etmişler merhaleler halinde. Sonra çıkıp bununla alakalı kelam ediyorlar ve kelam ederken de çekiniyorlar. Allah Subhanahu ve Teala hakkında bir korkuları, veraları var. Mesela Subhanallah bir yerde böyle ders yaparken yine bu tip şeylerden bahsediyordum. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh bir gün oğlu Abdullah naklediyor. Ona geldiler birkaç kişi, dediler ki ey imam, şöyle bir mevzumuz var. Bir çeşme, çeşmeden su akıyor. Burada da bir kadın var. İkindi namazının vakti geçmek üzere. Kadının da abdesti yok. Çeşmenin başında da adamlar var. Şimdi bu kadın çeşmeye gidip abdest alamıyor. Kolunu vesaire açması lazım. Erkekler de oradan gitmiyor. Namazın vakti de çıkacak. Bu kadın gidip abdest mi alması lazım? Yoksa teyemmüm yapsa bunun için yeterli olur mu? Diyor ki Abdullah, ah, diyor ki babam durdu. Sonra dedi ki bilmiyorum. Meclisteki bir çocuk kalktı. Dedi bunda bilmeyecek ne var dedi. <laughs> Subhanallah. Şimdi sınır yok ya bu işte. Dedi ki bunda bilmeyecek ne var? Elbette dedi teyemmüm yapacak falan. Yani imamların şimdi Allah Subhanahu ve Teala ayette böyle innemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'tan ancak alim kulları korkar. Şimdi alim olmayınca Allah hakkında, Allah'ın dini hakkında atıp tutuyor. Yani senin Allah hakkında konuşman demek bu caizdir. Bu caiz değildir demen, diyorsun ki Allah bunun caiz olmadığına hükmetti. Allah adına konuşuyorsun. Bir korku olması lazım. Bir duraksama olması lazım. Bu cüreti sen nasıl kazandın? Nasıl, nereden geldi sana bu cüret? Bak Ahmet ya, Ahmet bu. Yani İmamul Umme ya. E bu, bu öyle büyük bir imam ki. وَمَا اَدْرَاكَ مَنْ Ahmet yani. Sen Ahmet kim nasıl bileceksin? Böyle çok büyük bir alim. Bu adam diyor ki bilmiyorum. Bu diyor ki bunda bilmeyecek ne var?
Acayip bir şey verdiler son asırda insanlara. Böyle alimleri itibarsızlaştırdılar. Değersiz görme, bunu adet edindiler. Allah'ın dini hakkında konuşuyor. Ve korkusuzca konuşuyorlar. Alimler böyle diyor. Onları durduracak herhangi bir şey yok. Ya kardeşim ayet, ayet çok açık. <laughs> Herkesin, herkesin bidat ve dalalet fırkaları hepsi. Hususen bu alimleri böyle o alimlere itibar etmeyen top, topluluklar hepsi. Kardeşim apaçık ayet var. Apaçık ayet var. Apaçık ayete mi uyacağım alime? Şimdi böyle de bir mevzu var. Sıkıldınız mı? Bir saat oldu. Bitireyim mi? Tamam. Bir cam pencere açalım da o zaman. Mesele önemli diye bitirmek istemiyorum. Şimdi bir misal vereyim size. Ali radıyallahu anh, biliyorsunuz onun döneminde hariciler ortaya çıktılar. İlk tohumları Osman radıyallahu anh döneminde atıldı. Ali radıyallahu anh döneminde açık açık ortaya çıktılar. Meselenin aslı astarı şu. Ali radıyallahu anh döneminde biliyorsunuz Osman radıyallahu anh'ı şehit ettiler. Onu öldüren kimseleri Muaviye radıyallahu anh'ın akrabası olduğu için Osman radıyallahu anh onun kısasını talep ettiler. Dediler ki Ali radıyallahu anh onun kısasını istiyoruz biz. Bizim kanımız kısasını istiyoruz. Ali radıyallahu anh dedi ki şu an fitne zamanı. Tamam, hakikaten onun kısası olması gerekiyor. Şeriatın hükmü bu. Ama şu an fitne zamanı, bunu erteleyeceğiz. Osman, Muaviye radıyallahu anh dedi ki hayır, bir süre beklendi vesaire. Bunu hususta direttiler. Meşhur o zaman çıkan sahabe arasındaki fitneleri biliyorsunuz. Sıffin vakası, Cemel vakası vesaire. Sonrasında kardeşlerim Muaviye radıyallahu anh tarafı ve Ali radıyallahu anh tarafı. Sonra bunlar aralarında Muaviye radıyallahu anh ile Ali radıyallahu anh arasında bir anlaşma yapmaya karar verdiler. Meşhur hakem olayı. Muaviye radıyallahu anh için Amr bin As radıyallahu anh hakem olacaktı. Ali radıyallahu anh için de Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh hakem olacaktı. Bunlar bir çadıra girdiler. Bir hafta iki hafta kadar orada kalıp hüküm çıkartacaklar. Diyeceklerdi ki mesela oradan çıkan hükme razı olacaktı iki taraf. Diyecekti ki Muaviye hilafetin hak sahibidir. Ali radıyallahu anh tamam diyecekti. Ya da Ali radıyallahu anh lehine hüküm verilecekti vesaire. Onlar böyle bir şeye başvurduklarında Ali radıyallahu anh'ın yanında olanlardan bir grup dediler ki ey Ali, Allah subhanahu ve teala sen dediler emir el müminin değil misin? Dedi ki evet, müminlerin emiriyim. Dedi ki Allah ayette buyurmuyor mu? Ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulil emri minkum. Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine. Şimdi onların Muaviye ve beraberindekilerin üzerine düşen ne? Sana itaat etmek. Allah'ın hükmü bu değil mi ey Ali dediler. Evet. Sen o halde neden başka hakemlerin hükmüne başvuruyorsun?
Allah'ın hükmü ortada. Dediler ki ey Ali, Allah'ın indirdiğiyle hükmet. Çünkü Allah buyuruyor ki وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Ayet çok açık. Şimdi beyan edilme, ortaya atılma sureti bu. Şimdi size de sorayım. Apaçık ayete mi uymak bize farz, yoksa Ali'ye mi uymak? Yani apaçık ayeti bırakacağız, Ali'ye uyacağız. Öyle mi?
Ayeti. Görünen o zahiri.
Dikkat et Ömer Faruk. <laughs> Apaçık ayet.
Ama orada ulul emir var.
Ama burada da apaçık ayet.
O da o ayet, o da ayeti görüyor.
Burada apaçık ayet var. Burada da Ali var. Hangisine uyacağız? Apaçık ayete mi uyacağız? Şimdi mesela muasır, böyle biraz daha güncellersek, mesela şu andaki muasır alimlerden atıyorum. Mesela apaçık ayete mi uyacağız, İbn-i Useymin'e mi uyacağız?
İbn-i Hüseyin'e uyacağız.
E, İbn-i Useymin kim? Apaçık ayet var burada. Şimdi olayı böyle lanse ediyorlar. Bu havaricin metodu, haricilerin metodu. İşin doğru lanse edilmesi, doğru beyanı nasıl biliyor musunuz? Şöyle. Bu ayetten bunların anladığına mı uyalım, Ali'nin anladığına mı uyalım? Böyle olunca mesele açık. Elbette Ali'nin anladığına. Çünkü Ali ilmin kapısıydı. Şimdi burada, şimdi adam diyor ki mesela kasap. Diyor ki kardeşim apaçık ayete mi uyayım, İbn-i Useymin'e mi uyayım? Şimdi doğru söylemi nasıl? Şimdi ben bu ayetten kendi anladığıma mı uyayım kasap olarak, yoksa İbn-i Useymin'in anladığına mı uyayım? E, İbn-i Useymin bu işin uzmanı kardeşim. Bunu adam çocukluğundan itibaren bu ilimlerle meşgul olmuş. Bu adam alim. Allah'ın ayette buyurduğu bilmiyorsanız ilim ehline sorun dediği adamlardan bir tanesi. Şimdi ben kendi anladığıma mı uyayım İbn-i Useymin'e? Ya da ben dışarıdan bakıyorum. Bu kasabın anladığına mı uyayım ayetten, İbn-i Useymin'in anladığına mı? Hiç sormaya gerek yok. Açık mesele. Meselenin doğru ortaya arz edilme şekli bu kardeşlerim. Ama bunlar ulemayı reddederken haricilerin metodunu kullanıyorlar. Onlar Ali'yi nasıl reddettiler? Dediler ki ey Ali, apaçık ayete mi uyalım yoksa sana mı uyalım? Diyerek ayetten kendi anladıklarına uydular. Ayete uymadılar. Ayete uymadılar. Ayete uyan Ali radıyallahu anh'tı. Onlar kendi anlayışlarına. Biraz önce anlattıklarımızın hepsini düşünün. Sahabenin fehmi diyorduk ya. Aynı şey. Şu anki ulemayı ıskat eden, ulemayı aradan düşürenlerin metodu, menheci de haricilerinkiyle aynı.
Diyorlar ki apaçık ayete mi uyalım yoksa falan Bel'am'a falan bilmem kime şuna mı uyalım? E böyle değil ki olay. Bu ayetten senin anladığına mı uyayım, onun anladığına? Elbette bu alimi. Yani benim anlattığıma mı tasdik edeceğim, fizik profesörünün anlattığımı? Elbette fizik profesörünün. E burada mesele net. Burada niye net değil kardeşim? Bu şeriat daha tehlikeli bir alan. Daha tehlikeli bir alan. Ulema kardeşlerim ilmin şu anki yegane kaynağı. Nasıl yani? Kitap, sünnet falan? Evet. İlmin yegane kaynağı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor biliyor musun? Diyor ki İnna Allâhe yenzi'ul ilme İnna Allâhe la yenzi'ul ilme intiza'an. Allah yeryüzünden ilmi çekip almak suretiyle kaldırmaz. Yani insanların göğüslerinden silip götürerek onlara unutturarak yeryüzünden ilmi kaldırmaz. Ya nasıl? وَلَاكِنَّ اللّٰهَ يَنْتَزِعُ الْعِلْمَ بِقَبْضِ الْعُلَمَاءِ. Allah ilmi yeryüzünden alimleri öldürerek kaldırır. Bunu Nebi Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Diyor ki şüphesiz ki Allah yeryüzünden ilmi insanların göğüslerinden, sayfalardan silip almak suretiyle çekip almaz. Ya alimleri öldürür. Alimleri öldürür. İzâ mâ bakiyel âlimu yahut başka biri İzâ lem yebqa alim, alim yeryüzünde kalmadığı zaman da ittahazen nâsu ru'usen cuhâlâ. İnsanlar cahilleri reis edinirler, önder edinirler. Fesuilu. Sonra onlara sorular sorulur. Feeftev bi gayri ilmin. İlimsizce fetva verirler. Fedallu ve adallu. Hem kendileri sapar hem de insanları saptırırlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin irşadını görüyor musun? Allah yeryüzünden ilmi nasıl kaldırıyormuş?
Alemler.
Yani alimler kalktı, yeryüzünden ilim kalktı. Yani Kur'an elimizde bak şimdi. Hatta anlamıyor. Tamam, Türkçesi de var. Meali var. Sonra Buhari elimizde. Müslim elimizde. Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace, Ahmet bin Hanbel'in Müsnedi, İmam Malik'in Muvattası, şu bu hadis müdevvenatı hepsi elimizin altında. Kur'an elimizin altında, tefsirler elimizin altında, Fethül Bari elimizin altında. Allah ilmi nasıl alıyor? Alimleri öldürüyor. Alimler ölünce ilim yeryüzünden kalkmış oluyor. Nasıl kalkıyor? İşte burada var. Hani biraz önce zikrettiğim hadiste sahabe diyor ya, Kur'an elimizde olduğu halde mi Allah'ın Resulü? Yahudilerin, Hristiyanların ellerinde kitapları yok muydu?
Allah Subhanahu ve Teala, hani geçen hoca burada bahsetti ya, Allah Subhanahu ve Teala bir kulunu sevdiği, ona nimet vermek istediği zaman onu dinde fakih kılar. Yani bu din fakihlere Allah Subhanahu ve Teala teslim etmiş. Bununla alakalı o kadar çok hadis var ki hatta selef uleması biraz önce sahabeye tabi olmakla alakalı okuduğum ayetlerin hepsini ulemaya tabi olmaya dair delil olarak zikretmiş. Çünkü sahabe o zamanın o zamanın alimleriydi. Sahabeye tabi olmakla alakalı bütün ayetler ulemaya din hususunda tabi olmanın delilidir. Çünkü Kur'an var, sünnet var. Allah diyor ki sahabeye uyun. <laughs> Ya Rabbi, Kur'an var, sünnet var. Niye sahabe? Çünkü onların anlayışı. Allah ondan razı. Ve ehli sünnet vel cemaat silsile halinde, böyle bir zincir halinde o ondan, o ondan, o ondan şeklinde Nebi Aleyhisselatü Vesselam, onun talebeleri sahabe, onun talebeleri tabi'in, tebe-i tabi'in, büyük imamlar dönemi, sonra bu zamana kadar gelmiş. Bu zamana kadar gelmiş. Şu anda kişinin haktan sapması için alimi aradan çıkarması yeter. Bunun için de diyorlar ki apaçık ayet var kardeşim. Apaçık hadis var kardeşim. Ya o apaçık değil, sen ondan öyle anlıyorsun. Ya birazcık sakin ol mehlen ya ahi. Biraz, biraz sakin ol. Gel bakalım bir değerlendirelim. Bak bu adam bunu okumuş. Bu, bu. Meseleyi izah ediyor şöyle. Yok. Apaçık ayet. Ben ayete mi tabi olayım? Allah korusun kardeşlerim. Şu andaki en büyük sapıklığın sebeplerinden bir tanesi bu. Alimler bu dinin kendisiyle muhafaza edildiği kimseler. Seleften şöyle bir söz nakledilmiş. Demişler ki bu ilim ilk önce sudurlardaydı, göğüslerdeydi. Yani yazılmamıştı. Göğüslerdeydi bu ilim. Sonra sutura, satırlara döküldü. Allah subhanahu ve teala yazıyı, kalemi bize nimet olarak verdi, matbaayı, sonra satırlara döküldü. Ama bunun, bu ilmin anahtarları o sudurlarda kalmaya devam etti. Yani bu ilmin anahtarı bu adamların elinde, halen daha alimlerin elinde. Bir insan çok kitap okuyarak bu mertebeye erişemez. Bu işin bir usulü var. Bu işin merhaleler halinde geçilme şekli var. Allah subhanahu ve teala'nın o adama fıkıh vermesi var. İnsanlar yanında o adamın fıkhının itiraf edilmesi var. Diğer ilim ehli yanında o adamın kabul görmesi var. Onun alim olarak tesmiye edilip isimlendirilmesi var. Yoksa mesele bilgi yığıp biriktirmek değil.
Mesele bilgi yığıp biriktirmek değil. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ilim alınacak. Senin yanında bilgiler olduğu halde ilim yok. E ilim bu değil mi? Değil. Değil, fıkıh gerekiyor. Bu da Allah Subhanahu ve Teala'nın hususi seçtiği kullara bahşettiği bir nimet. Alimler aradan çıkartıldığı zaman kardeşlerim sapma kaçınılmaz olur. Şu anda Türkiye'de biz örneklerini görüyoruz. Alimleri aradan çıkaran kişilerin nasıl oradan oraya savrulduklarını, ne acibul garip şeylerle ortaya çıktıklarını. Önce mesela ayrılıyorlar. Bir grup mesela böyle ayrılıyorlar. Diyorlar ki o, o apaçık ayete muhalefet ediyor. Böyle alim mi olur? Bel'am falan ayrıldılar. Sonra şimdi bu menhecle yetişiyor ya adam. Bu usulle yetişiyor ya. Şimdi kendi içinde bir tane hoca var. O anlatıyor. Diyor ki bence ayet o anlama gelmiyor. Apaçık ayete mi uyayım sana mı uyayım? Küt bir daha ayrılıyorlar. Böyle bölüne bölüne çoğalıyorlar. Sonra o ona bir şey diyor, o ona bir şey, o ondan ayrılıyor, bu bundan ayrılıyor. Bu ondan. Kardeşim وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا ayetinin tahkik olabilmesi için ehli sünnet vel cemaat uleması etrafında birleşmek gerekiyor. Ya kardeşim senlik bir şey yok ki. Allah buyurmuyor feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız ilim ehline sorun. Ya sen ilim ehline sor. Ondan fetvayı al, onunla amel et. Niye Allah'ın dini hakkında cüretkarlık edip ortaya çıkıyorsun? Bence yani adam öyle konuşuyor ki sanki bütün dünya bunun fetvasını bekliyor. Yani ne diyecek acaba diye. Bu da adamın konuşmadığı mesele yok. Ulan bir şeyi de bilme ya. Her şey hakkında konuşuyor. Her şey hakkında. Yeni bir mesele çıkıyor, onunla alakalı video yayınlıyorlar. Yo hiç korkmuyor musunuz ulan? Dilim sürçer, yanlış bir şey söylerim. Acayip bir şey, acayip bir şey. Ehli sünnet vel cemaatin yolu alimlere tabi olmuş. Şimdi mesela çıkmışlar adamlar. Böyle çoğuyla karşılaştık, oturduk, konuştuk. Adama diyoruz ki sizin tabi olduğunuz kim alim, hangi alime tabi oluyorsunuz? Diyor ki şu anda yeryüzünde yaşayan bir alim yok. Oğlum otur ağla o zaman. Otur ağla. Sen nasıl hak üzere olduğunu söylüyorsun. Alimler yoksa Nebi Aleyhisselatü Vesselam açık hadisinde beyan ettiği bir ilim kalkmış. Yeryüzünde ilim yok artık. Alim yoksa ilim yok demek. Sen neyin tartışmasını <laughs> yapıyorsun o zaman gelmiş. Diyor ki yeryüzünde şu an alim yok. Hak üzere olan kim? Diyor ki biziz hak üzere olan. Yani Allah'ın yeryüzünde dinin temsil eden diyor ki biz on üç kişiyiz şu an. Biz temsil ediyoruz. Böyle hakikat, bunlar şaka değil. Adam böyle söylüyor. Biz şu an on üç kişi biz.
Ben
E siz bunlar da şöyle. Ya Rabbi, bunların içerisinde olan bir arkadaş, elhamdülillah Allah subhanahu teala hidayet etti çocuğa. O anlatıyor. Diyor ki bunlar bir şeye inanıyorlardı diyor. Mesela bir mesele hakkında diyorlar ki işte bu küfürdür diyorlar şimdi. Ondan dolayı herkesi tekfir ediyorlar. Sonra birileri geliyor bunlarla tartışıyor. Deliller meliller falan filan. Yani ne delili? Bu adamın delili tartacak bir şeyi yok ki. Sonra bunları ikna ediyor adam. Diyorlar ki ha, bu küfür değilmiş, tamam. Sonra içlerinden birisi çıkıyor diyor ki bir dakika diyor. Şimdi yeryüzündeki tek hak taife bizdik diyor. Şimdi doğru bizim yanımızdaydı diyor. Ama bu doğru değilmiş. Bu neyi gösterdi? Demek ki doğru bizim yanımızda değilmiş. Demek ki yeryüzündeki hak taife biz değilmişiz. Ondan sonra adam kendisinin sapıklığını itiraf etmiş. Demiş ki yok siz hak taife misiniz? Diyormuş ki adam yok. Hak taife biz değiliz. Ehl-i sünnet vel cemaat biz değiliz. Yani fırkayı naciye kurtulan fırka biz değiliz diyormuş adam. Kim bilmiyorum. Bilsem gidip <laughs> tabi olacağım. Yok. Yani çok ilginç şeyler. Çok ilginç şeyler. Yani kardeşim işi ehline bırakmak lazım. Bu işin uzmanları var. Bu böyle yetişmişler. Ya sen zaten bu sistemin içerisinde yetişmişsin. Materyalist eğitime maruz kalmışsın. Türlü türlü fitnenin, fesadın içerisinde büyüyüp yaşamışsın. Ondan sonra hiçbir şey yok, daha Kur'an'ı yüzüne okuyamıyorsun. Almışsın Allah'ın kitabı hakkında konuşuyorsun. Sonra yani iman üzere, tevhid üzere büyümüş adamlar bundan başka bir şey görmemiş. Takva ehli arasında yetişmiş, ilimle, Kur'an'la, sünnetle büyümüş, yetmiş seksen yaşına gelmiş, hayatını bu uğra adamış adamı silip atabiliyorsun. Ya az bir dur ya. Az bir dur ya. Subhanallah, bu şu andaki fitnenin en büyük sebeplerinden bir